Merhaba arkadaşlar, bugün size dolap kapağı kaplamasını göstereceğim. Bu dolap kapağını mat beyaz halinde aldık. Herhangi bir siteden rahatlıkla alabilirsiniz. Bunun 6 metresi 69-70 lira civarındaydı. Biz mat beyaz aldık. Öncelikle dolap kapağının kulplarını söktük. İç kısımda eğer şey varsa, menteşeler varsa menteşelerinden söktük. Ayrıyetten bu piston, gazlı piston yeri vardı. Burayı sökmedik. Burayı bir şekilde kapatacağız zaten. Bunları böyle söktükten sonra elimize gelen folyoyu açıp bunu öncelikle işte dolap kapağına göre bu genişliği 45 santim bunun. Bunu sizin kendi dolap kapağınıza göre rahatlıkla ya özeline göre alabilirsiniz. Bizim dolap kapağı aşağı yukarı 79,5-80 santim civarında. Buradan 2 santim, aşağıdan 2 santim olacağına göre 86-87 santimden kesebiliriz. Folyomuzu açıyorum. Bakalım.
Anne.
87 santimetreye göre ayarladım. Buradan çizdim. Aşağıdan da çizdim tekrardan. Daha sonra işte işaretlediğimiz yerden kesiyoruz. Çok bastırmadım. Bunu bir daha keseceğiz herhalde.
Dolap kapağı için kestiğimiz parçayı ben sulu yöntemle yapacağım. Başkaları kuru yöntemle de yapabiliyorlar. Kuru yöntemle yaptığınız zaman hava kabarcıklarını çıkarmanız biraz zor oluyor. Sulu yöntemle yaptığınız zaman ise ya biraz zamanınız uzuyor ama kabarcıklarla ilgili bir probleminiz kalmıyor. Kullandığım şey sadece spreyin içerisine su kullanıyorum. Bu su sayesinde folyo yapışmıyor herhangi bir şekilde. Yani çok net bir şekilde yapışmıyor. İstediğiniz gibi şekil ve ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bunu böyle yaptıktan sonra üzerinden bir geçiyorsunuz bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra da zaten direkt üzerine geçiriyoruz. Üzerine geçirdiğimiz zaman da aşağıdan ve yukarıdan, sağdan, soldan ayarlamalarını yapıyoruz. Evet, üstten tam istediğimiz gibi. Evet. Sonrasında da içindeki fazla suyu atmak için folyo ile beraber gelen bir spatula ile beraber içindeki fazla suyu atıyoruz. Bunu dışında başka bir şey kullanırsanız folyo çizersiniz. Folyo çizdiğiniz zaman da değişik, hoş bir görüntü oluşmuyor. Yakından baktığınız zaman zaten şey gözüküyor. Folyonun içindeki kabarcıklar gözüküyor. Bunun içinde de sular var. Bu suları atmanız gerekiyor.
Bu şekilde yaptıktan sonra bunu bir gün veya 2 gün folyonun yapışma durumuna göre beklemeniz gerekiyor. Tabii bu aceleniz varsa biraz yapın, ya bu yöntem uygulanmayabilir ama zamanınız var, daha düzgün olmasını istiyorsunuz, daha rahat halletmek istiyorsanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bundan sonraki kısımda diğer kuruduktan sonra içeriye katlama kısmını ve yapıştırma kısmını göstereceğim. Şimdilik bu kadar.